They called cool, him Sauron. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep futbol video çekiyoruz. Evet. Aha. Geliyor. O geliyor. E 10 yıldırım geliyor. <laughs> Gran oh. Şükür başlatmak aklına geldi. Evet arkadaşlar, bu rakibin kadrosunu size göstereyim. Ah şu adamın gelmesine ben de olmasını çok sevdim canla Kim Aha evet arkadaşlar. Spiker Arapça. Türkiye cennet. Evet arkadaşlar. O adam büyük geldi.

Aa, o. Türk. Aa, aaa, aaa, penaltı. Penaltı. Şerefsiz. Evet gençler. Bu golü medeniyetlerden geri kalmış bütün Suriyeliler için atıyorum. Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum. Gol olur. Topun başında da <laughs> Salah. Aynen kanka bak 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 sen oraya gidiyorsun. Bak ben de buraya gidiyorum. Evet arkadaşlar. Açıkça penaltı yaptı. Şakal, şakal. üç <laughs> Mükemmel müdahale. Oh yeah. Ben paslar. Dönmedi. Marquinhos alır onu. Evet. Marquinhos ne oğlum? <gülüyor> Yok Marquinhos nasıl zaten? O nasıl bir? Oo oh, dur. Evet geçer. Geçer yedik. Yedik evet. Afiyet olsun. Oo harika vallahi rakı. Mezeler de harika. Benim hocam arkaya top attı adam gol yedik ya. Ne yapacağız? Bir beni döndür de ben bari bir bir şut çekeyim ya. Oğlum oğlum. Oo gençler adam sağlam çıktı bu arada. Bu adam adam sağlam çıktı. Bu adam bizi ye. Baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker. Oo. Oh. Halledeceğiz, halledeceğiz. Alakası yok. Çok kötü paslar. Oo. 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 Gençler ilk yarı bitti. Bu maçı çevireceğiz. Rahat olun. Aynen aynen. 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 Hadi oğlum başla. Başta. Of. Hadi be. Hızlıca hücuma gitmek Hücum istedim gençler. Olmadı. Başaramadı. Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına? Afganistan. Oh. Dur. Çok iyisin. Oh. Oh dedi bana baba kıyafetler nerede? Dedi pompala beni hemen yerde. Ya selam. Mükemmel gol. Yeah boy. Granit tufan 2-2 yakaladı gençler. Onun oh, adına pasa bak. Abi bir dakika. Kanka bu adam. Abi adam benim bütün oyuncuları aldı. Geçti pas atıp. Tamam. Çok iyisin. Çok iyi. Bir daha. Bir daha. Mükemmel pas. Oy. Olmadı ya. oğlum çok üzüldüm lan. Oğlum Van Basten de öldü ya. Adama bak şerefsiz. Bak. Dur. Dur bir şey diyeceğim. Ya dur sana kardeşim dur Çok iyisin. Bravo hep böyle o, tamam mı? Çok mükemmel gitti. Bomba sen. Dakika bilmem kaç. Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel buraya kaçma <gülüyor> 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 ya ilahi asad <laughs> bu <Buru, çok iyi. gülüyor> <laughs> Evet çok iyi bir daha <gülüyor> of of gidiyor Mbappe Mbappe de Bruyne. Allah aşkına ne bu maçı kaybetmeyek. Ananı aradın. Hayır. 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 Altıma sıçtım. Hayır. Adıma sıçtım. Yani arkadaşlar ben böyle maçın öncelikle <laughs> Neyse. Gençler izlediğiniz için teşekkür ederiz. Olmadı, başaramadık. Daha iyi olmasını istiyordum, olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.